Senden sonraki gelsin. Senden sonraki çık sağda. Ortaokulda tanıştığım badminton sporuyla hayata tutunuyorum. Spora hala o dönemden beri devam ediyorum. Sporculuğunu yaptım, hakemliğini yaptım. 2015, yani 14 sonu 15 gibi antrenörlüğünü alıp devam ettim. Sporcu yetiştirdim, yetiştirmeye devam ediyorum. Master'larda yarıştım. Bu yıl, geçen yılda para badmintonda yarışmaya karar verdim. İlk yapılan turnuvaya gittim Aksaray'da. Şimdi de 8 Mart'ta Dünya Kadınlar Günü Türkiye Şampiyonası var. Orada derece yapıp ilerleyen 2024'ten sonraki turnuvalara milli takımla devam edip yurt dışında olimpiyat kotası tamamlamayı planlıyorum. Akşamları, gündüzleri çalıştığım için akşam mesailerinden sonra bu spora devam ediyorum. Maçlara, turnuvalara valilik kararıyla gidiyoruz zaten. Onun dışında ekstra hafta sonları çalışıyoruz. Yani bu sporla hayata bağlanıyoruz. Bizim badminton sporu antidepresanımız gibi. Zor oluyor evet, çünkü sabah çok erken kalkıyorsun, gün içinde çalışıyorsun. Akşam tekrar ona keza çok hani geç saatlere kadar emek veriyorsun. Ama severek yaptığımız için yani çok gün içinde çok bir şeyim olmuyor yani yorgunluk. İşimi de seviyorum. Gün içinde yaptığım diğer işimi de seviyorum. Antrenmanımı da seviyorum. O yüzden pek bir problemim olmuyor.